Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Belirtisiz ad tamlamaları kullanılmıştır. İsimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamalarını buldurur. Hemen örneklerine bakıyoruz. Madde aracılığı, ne aracılığı, madde bir tane bulduk. Besin zinciri, ne zinciri, besin bir tane daha bulduk. A seçeneğini geçtik. Hem niteleme hem de belirtme sıfatı almış isim tamlaması vardır. Öncelikle isimlere sorulacak nasıl sorusu niteleme sıfatlarını, yine isimlere sorulacak hangi, kaç, kaçıncı, kaçar, ne kadar soruları ise belirtme sıfatlarını buldurur. Parçada geçen besin zinciri ifadesi belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne zinciri? Besin zinciri. Şimdi belirtisiz isim tamlamalarının önlerine gelen sıfatlar bu tamlamaların herhangi bir ögesine değil de tamamına yani bütününe ait olur. Dolayısıyla burada geçen iç içe geçmiş ifadesi bu besin zinciri isim tamlamasının niteleme sıfatıdır. Nasıl besin zinciri? İç içe geçmiş besin zinciri. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı. Ayrıca kaç besin zinciri? Birçok. Burası da belirtme sıfatı oldu. Dolayısıyla bir isim tamlaması hem niteleme hem de belirtme sıfatı almış oldu. Dolayısıyla B seçeneğini geçtik. Tamlayanı işaret sıfatı almış zincirleme isim tamlaması vardır. En az üç ismin tamlama ilgisiyle birbirine bağlanmasından oluşan tamlamalara zincirleme isim tamlaması denir. Her zincirleme isim tamlaması en az iki isim tamlaması içerir. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz, biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Burada bir sıkıntı yok. Belirtisiz isim tamlamasının nasıl bulunduğunu söylemiştik. Belirtiliye bakalım. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Parçada geçen besin zincirlerinin tümü ifadesi zincirleme isim tamlamasıdır. Hemen ispatlayalım. Neyin tümü? Besin zincirlerinin. Burası belirtili isim tamlaması. Ne zincirleri? Besin. Burası da belirtisiz isim tamlaması. Sonuç olarak burası bir zincirleme isim tamlaması. Ayrıca besin zincirlerinin ifadesi bu tamlamanın tamlayanı ve bunun önündeki bu sözcüğü de işaret sözcüğü. Çünkü hangi besin zincirlerinin? Bu besin zincirlerinin burası ne oldu? İşaret sıfatı. İşaret sözcükleri kendilerinden sonra gelen isimlere sorulacak. Hangi sorusunun yanıtı olursa işaret sıfatı olur. Dolayısıyla bu sözcüğüne işaret sıfatı dedik ve bu sözcüğü bir zincirleme isim tamlamasının tamlayanını belirtti. Dolayısıyla bunu da geçtik.
Zincirleme isim tamlamaları kullanılmıştır. Bir tane bulduk zaten. Besin zincirlerinin tümü. Bir de şurada var. Besin zinciri ve ağı aracılığı. Ne aracılığı? Besin zinciri aracılığı. Burası belirtisiz isim tamlaması. Yani besin zinciri aracılığı ifadesi kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması. Ayrıca ne zinciri, besin zinciri, bu iki ifade de kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması. Yani burada bir zincirleme isim tamlamamız var. Bir tane de zaten daha önce bulmuştuk. Dolayısıyla D'yi de geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği. Tamlananı sıfatla nitelenmiş ad tamlaması örneği yok. Yani şunu arıyoruz. Bir tane tamlayanımız olacak isim tamlamasında. Bir de tamlananımız olacak. Arada bir tane niteleme sıfatı olacak. Fakat bunun parçada bir örneği yok. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.